Merhaba arkadaşlar, ben Canocan. Bugün sizlerle birlikte Steam kütüphanemizden kaldırdığımız oyunu kütüphanemize tekrar getirmeyi anlatacağım arkadaşlar. Bu işlem çok basit arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sorun yaşamış bu konuda. Sorunu çözmek için onlara bu videoyu çektim arkadaşlar. Mesela da atıyorum GTA 5 almış, onu kütüphaneden kaldırmış, geri de alamıyor. Bu işlemi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce hangi oyunu kaldırayım ben? Skyrim'i kaldıralım. Desteğe gelelim ilk önce. Şuradan. Bu oyunu kütüphaneden kaldırmak istiyorum deyin arkadaşlar. Tamam, listelenen oyunlar hesabından kalıcı olarak dedik şimdi. Oyun kalktı arkadaşlar şimdi. Şimdi yardıma tıklayın. Buradan Steam destek. Bu videodan kaynaklı size gözükmeyecekleri arkadaşlar. Oyunlar, yazılım vesaire. Şuraya yazıyoruz ara kısmında The Elders of Skyrim. Buraya yazdık arkadaşlar. Gerçi böyle yazmasak da olurdu. Direkt Skyrim yazsak çıkar. Evet. Oyunumuz şu olması lazım. Kütüphanemde değil oyun. Buraya tıklayın arkadaşlar. Daha önceden hesabından kaldırılmış bir paketi geri getir deyin. Evet. Oyun kütüphanemde görüntüle deyin. Evet, oyun gelmiş kütüphanemize tekrar. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Kaldırdığınız zaman tekrar kütüphanenize alabiliyorsunuz. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz. Garantisi var bizde. Oyununuz gelmezse ben size yeni oyun alırım. Ama bu hediye olan oyunlar için geçerli değil diye biliyorum ben. Size iyi bayramlar. Görüşürüz.